Ne iyi ettin de geldin yavrum öyle çat kapı. Keşke Kerem de geleydi.
Annem, azıcık tartıştık biz Kerem'le. Ben de o yüzden çıktım geldim işte. Bu gece de burada kalırım diyorum hem.
Ne tartıştınız kız, ne oldu?
Sen niye laf dinliyorsun? Git bize kahve yap bakayım.
Ya anne ya, ne zaman geçecek sinirin? Allah Allah, kölesi Isaura'ya iş buyuran sahibi gibi.
Abartma Nazmiye. Ne var, bir kahve istedi kadın.
Ya yemek vakti ne kahvesi ya? Ayrıca burada deli gıybet dönecek şimdi. Ne, eksik mi kalayım?
Kal be kadın. Bir şeyden de eksik kal be. Ayrıca biz akşam yemeğini düşünmeyin Erkut'la. Biz şöyle bir abi kardeş dertleşelim bakalım.
Yenge ne oluyor size ya? Abim bir şey, sen annemle ne oluyor?
Ya Erkut'un birazcık kalbi kırıldı da. Yani ben şey yaptım, ben de yaptım, kırdım ama halledeceğiz yani, sorun yok. Asıl sen anlat, ne oldu? Aldattı mı?
Ya Nazmiye, hiç ayarın yok be. Ya biz seninle ne konuştuk daha sabah? Hani patavatsızlığı bırakacaktın ya.
Ya yavaş yavaş Rıza'm, ne yapayım? Yılların patavatsızlığı bir anda bırakılmıyor.
Annem önemli bir şey değil. Ya tartıştık azıcık, her ailede olan şeyler. Ya sizi özledim, çıktım geldim, fena mı?
İyi yaptın, iyi yaptın. İstediğin zaman çık gel. Kötü bir şey olmasın da burası senin evin. Ne zaman istersen gelirsin.
Heh, Erkut gelmiştir herhalde. Hadi biz çıkıyoruz o zaman.
Hadi görüşürüz abi.
Gel gel. Oo.
Kim o? Erkut mu gelen?
Damat gelmiş anne. Gel Kerem gel.
Hoş geldin, hoş geldin evladım. Gel, gel.
Geç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Gel bakalım. <laughs>
Yengeciğim.
Nereden çıktın sen ya?
İşte.
Anne ne yapıyorsun?
Oturalım, hadi, hadi oturalım. Hadi bakalım. O ne biçim laf kızım? İnsan kocasına öyle söyler mi? Düşünmüş gelmiş çocuk işte. <laughs>
Ayşe sen burada mıydın? Benim haberim yoktu.
Nerede olacaktı?
Tartıştığımızı söyledim, biliyorlar.
Ufak bir tartışma canım. Çok büyük değil. Ben şey için geldim. Ne haber Buse? İyi misin?
İyiyim.
Şey için... babamın yaş doğum günü var onun için. Sizleri de aramızda görmek isteriz.
Arasaydın Kerem. Yani bu trafikte o kadar yol niye çıktın geldin? Yani telefon var, tuşlara basıyorsun, arıyorsun. Teknoloji çağındayız ya.
Fena mı ettim canım? Hem yabancı yer mi? Herkesi görmüş oldum.
İyi ettin, iyi ettin.
İyi ettin koçum, iyi ettin.
Heh, hoş geldin kuzum.
Abim ne yapıyorsun?
İyi.
Vay be. Hep bunun tam tersi olurdu bak. Hep böyle içlerinden birinin yüzü asık olurdu. Ben gülen tarafta olurdum. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya? Kitleler beni böyle görmeye hazır değil ya.
Oldu o zaman. Hadi bize müsaade, biz çıkalım artık. Kerem, biz bugün erkek erkeğe dertleşmeye gidiyoruz. Hadi sen de gel hadi.
Ben hiç aranıza girmeyeyim şimdi, rahatsızlık veririm.
Yok yok, rahatsız olacak bir şey yok oğlum, hadi gel. Erkut, kalk sen de bir üstünü değiştir. Hadi oğlum, hadi. Koktun bir haftadır, hadi. Hadi kalk, biz de dışarıda bekleyelim.
Kalksana, kocanı yolcu etsene.
İyi akşamlar.
Hadi bakalım, gene gel. <laughs> Hadi benim canım.
Yengeciğim.
Görüşürüz kocacığım.
Öpeyim.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi güle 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 güle.
Allah'ım kapıyı açıp boynuna mı sarılsam yoksa birazcık daha mı süründürsem? Ya sen bana dayanma gücü ver ya. Ya çok tatlı bu çocuk.
Ne diyeyim peki? Aşkım. Yok ya. Aşkım olmaz. Gonca diyeyim. Gonca da çok resmi değil mi ya? Goncam. Bu iyi. Ben bununla yürürüm. Ya hayır ya. Ya şimdi açmazsam da dertliydi bugün. Kerem, kardeşim ben gelemem şimdi Gonca'nın evine.
Volkan hemen gelmen lazım.
Oğlum takmayacaksın bu kadar kafana. Gencecik adamsın, mutlaka bir çaresi bulunur. En kötü sen de terapiye göndeririz oğlum.
Vallahi mı?
E tabii lan, ne olacak? Senden kıymetli mi?
Bak itiraz istemiyorum. Sana hemen konum atıyorum şimdi. Rıza ve Erkut'layım. Ben içmeyeceğim zaten. O yüzden gelmen lazım. Bana yardım edeceksin, tamam mı? Bekliyorum.
Of!
Volkan nereye?
Aa, Gonca. Ya aslında ben şey için gelmiştim. Özür dilemek için ama ya Kerem aradı, acil işi çıktı. Yani yanında olmam gerekiyor. Ya sen bunları alsana, ben geleceğim tamam mı işim bitince?
Git ya Volkan git.
Ya Gonca!
Oğlum ne aç karnına yiyorsun bunu, mideni bozacaksın. Yemek yiyeceğiz şimdi. Kamil. Gel gel.
Hayda. Bu kılık ne ya böyle? Astronot gibi giyinmişsin. Ne bu şimdi? Uzaya çıkıp orada çiğ köfte mi yoğuracaksın?
Hayırdır ne iş?
Pis boğaz 1001 geliyor abi.
O ne lan?
Ya yeni dönem internet gurmesiymiş. Çok takipçisi varmış. Kötü bir şey yazarsa yanarmışım. Bir de temizliğe çok takıntılıymış.
Duydum sanki onu.
1 milyon takipçisi var. Ya dangır dungur bir herif bu ya. Tanıyorum ben bu adamı.
Siz ne yersiniz?
Önce sakatat getir sonra kebaplara geçeriz. Bir de büyük ver.
Damat beye beyaz et, yancıya da sebze veririz o zaman.
Yancı ne ya? Ben Volkan'ım ya.
Gazetede ikiniz çıkınca seni öyle yazıyorlar.
En sevmediğim şey ya. Birincisi abi benim adım Volkan. İkincisi de sebzeyle başlamıyorum. Bu sefer direkt dalakla başlıyorum.
Yiyorsun yani artık.
Yiyoruz evet. En son senin kebaptan sonra fikrimizi değiştirdik. Artık yiyoruz.
Aynen. Bunlar eskiden şeydi, Kama Sutra artık değiller ama yani. Tamam.
Kama Sutra mı?
İşte et yemiyordunuz ya oğlum.
Vejeteryan.
Ne aynı şey.
Yiyoruz artık. Tamam o konuyu da kapatalım. Geçelim artık.
Bir zahmet.
Hemen geliyor kebaplar, etler.
Oh. Volkan kardeşim be. Allah'ını seversen sen bir şey söyle bana. Benim Feza ile şimdi olmaz mı diyorsun ya? Ne diyorsun?
Yani abi ne bileyim ya, sanki tarzlar falan da biraz farklı gibi. Yani ayrı dünyaların insanı gibisiniz abi. Feza sen.
Bu gece dünyanın en zor işini yapacağız Kerem. Aşağı laf anlatacağız.
Öyle öyle. Aşık söz dinleyen bir organizma değil. Daha çok kafasının dikine giden bir varlık.
Selam yemek için yaşayanlar. Selam benim boğaz altı güllerim. Benim böbrek üstü yağlarım, lezzet pınarlarım selam. Boğazlayan'da bir varoş kebapçısındayız bugün. Mekanın ambiyansı çok içime sinmese de genel olarak mekan buranın havasını çok iyi veriyor.
Ne diyor lan bu? İyi bir şey mi söyledi bu?
O kendi çapında bir tanıtım yapıyor. Boş ver, boş ver.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Bir şey diyeceğim. Burası 10 numara mekandır ha. Biz hep buralardayız yani.
Benim bu gece bu herifi dövme ihtimalim çok yüksek.
Bizi ilgilendirmiyor. Biz hiç bulaşmayalım. Sizdeki enerjiyi aldım. Boş verin ya.
Temizliğin, işini eldivenle yapman, çatal bıçağın durumu. Hadi diyelim 7. Yalnız bir dakika. Et nereden geliyor et?
Kasaptan.
Bak buradan kırarım puanını. Çok kızarım. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Ya bir kere eti usta seçecek. Bilecek hayvanı. Değil mi? Hadi rahat bırak beni.
Oğlum durup durup ben bu herife kıl alıyorum ha.
Hiç şey yapma abi, boş ver. Biz keyfimizi hiç kaçırmayalım. Erkut'un derdini dinleyelim.
Doğru söylüyorsun. Ama böyle de olmuyor Kerem.
Hı?
Biz içiyoruz, sen bakıyorsun.
Benim sabah önemli bir toplantım var. Şimdi zinde gideyim. Ayrıca araba kullanacağım, içmeyeyim.
Bizde kalırdın ya, ne arabası?
Şimdi size rahatsızlık vermeyeyim ben. Volkan'ı da çağırdım o kadar. Evine bırakmış olurum.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Sabahtan beri envai çeşit çikolatası, soğanı, şalgamı, eti. Bırak şunu elinden.
Abicim ne yapayım ya? Benim dengem çok kötü şaşmış durumda. Ben yani hiç beklemediğim bir zamanda bir aşk girdabının içine düşmüş durumdayım. Tam onu hallettim dedim. Sonra yengemin şeyi. Ya benim dengem çok kötü şaştı abi.
Oğlum bir dur dur. Bana bak. Şimdi Nazmiye'ye kızdık falan ama insan kendine de bakacak yani. Ben öyle ayrı dünyalar muhabbetine falan inanmıyorum koçum. Bak işte Ayşe ile Kerem'e. Onlar aynı dünyanın insanı mı yani? He? Kerem sen söyle, aynı dünyanın insanı mısınız siz?
Değildik.
Ya ama bak şimdi ne oldu? Maşallah. Şeytan kulağına kurşun, ne güzel oldu işte. Bak bugün atışmışlar biraz. Hemen dayanamamış, koşmuş arkasından gelmiş, gördün mü?
Bravo.
Ama tam ondan değil. Babamın doğum günü için geldim ben.
Ya sen Ayşe'ye öyle söyledin, tamam anladık. Ama yani Ayşe'yi görünce de bir şey oldun. Bir rahatladın yani.
Öyle diyorsan öyle de olmuştur.
Öyle oldu, öyle oldu. Anlarım ben. Hem Ayşe de bir şey oldu yani. Böyle seni görünce bir gözleri bir parladı yani. Sevindi kız. Bak çıkmış gelmiş. Sen de dayanamadan hemen peşinden. Aferin sana.
Hı.
Hani düşünüyorsun yani onu. Kadınlar sever işte böyle şeyleri. Hiç duyuyor musun beni? Kadınlar böyle şeyleri sever ama ne zaman sever? Karşısındaki insana aşık olduğunda sever. Aşık olmadı mı ne olur biliyor musun? O adamın her lafı, her sözü, her hareketi, her şeysi batar yani. Yani böyle eve gelirsin meymenetsiz bir suratla yine geldi tipini yediğim der. Ya mesela Nazmiye ile biz. Oğlum biz aşık olmasak çekilecek insanlar mıyız?
Değilsiniz.
Ya ama işte bak yani gül gibi geçinip gidiyoruz. Niye? Aşığız oğlum çünkü.
Bravo.
Ama biz aynı dünyanın insanı mıyız? Yok. Ne dünyası? Bırak dünyayı, galaksiyi. Aynı kainatın insanı bile değiliz biz.
Haklısın abi. Haklısın. Ama Erkut'a şunu da sormamız lazım.
Aşk eyvallah da sen uzun süreli ilişkiye hazır mısın? Mesela evlilik insanı mısın? Bu sana uyar mı?
Allah Allah ya, uyar tabii ya. Sana uymuş bir kere, bana niye uymuyor ki? Abi ben senin yanında kimim ki ya? Sen, ulan oğlum 4 tane kadın varsa en az biriyle...
Hop oğlum lan.
Neyse yani, evlilik sana uymuş, bana niye uymasın ya?
Tabii tabii.
Tamam sen bir dur şimdi ya, Volkan. Kardeşim, bana sen cevap ver, gözünün yağınıyım. Niye Feza ile benim olmuyor mesela kardeşim?
Ya abi yani ben biraz gerçekçi bakıyorum olaylara ya.
Bravo.
Yani ben şimdi sana aşk desem, evlilik desem falan. Yani ben bu konuları çok bilmiyorum abi. Ben de çuvallıyorum zaten.
Evet.
Ama yani Erkut. Yani ne bileyim gerçeklerle bir an önce yüzleşmen lazım. Hah. Gerçekler bunlar abi şimdi biraz da.
Kim lan?
Feza'nın eski manita işte.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ulan oğlum kim lan bu herif? Ulan Volkan, bana bunun adresini ver kardeşim. Oğlum bana bunun adresini ver Volkan. Bana bunun adresini ver lan.
Mekanın ruhuna uygun yükselmeler yer yer ve zaman zaman yaşanmakta.
Vermedim bir meselem var özel.
Bu da lezzete ayrı bir hava katmakta.
Abicim bir saniye ya. Ben bu gece indirmezsem uyuyamam abicim.
Lan sana ne oğlum?
Abi ne alakası var? Ex ya, eski manita işte.
Ya ex olmayacak abi. Ex olmayacak. Başlarım onun eksine. Benim gibi delikanlı yapılır mı lan bu? Yapılır mı lan?
Şş, tamam tamam oğlum tamam.
Kim oğlum bu?
Oğlum sana ne lan? Kızın eski çıktığından sana ne oğlum?
Evet. Ne alakası var? Volkan onu şeyden gösterdi. O çocukla senin tarzların farklı. O yüzden.
Aynen.
İşte Feza bu tarz insanlardan hoşlanıyor gibisinden.
Bir dakika Volkan'cığım ya. Bu telefon bir bende dursun. Benim bununla küçük bir işim var. Gel bakalım Onat Bey. Ne diyorsun oğlum?
Nasıl, beğendiniz mi?
Yani kekremsi bir tadı var. Şimdi iyi kebabın puanını ben Adana'dan veririm. Yani söyleyeyim, orada sınıfta kalmak üzeresin.
Siz öyle diyorsunuz ama Kerem Yiğiter ve arkadaşı Volkan Bey benim müşterimdir.
Aa, nasıl fark etmemişim ya?
Misal onlar da önceden şeydi, hani böyle et yemezlerdi, şeydiler, Kama Sutra'ydı, Kama Sutralardı. Ama benim kebaplarımı yedikten sonra yiyorlar yani.
Evet sayın seyirciler, sosyetenin renkli simalarından Kerem Yiğiter ve yancısı Volkan Kamasutra'dan buraya gelmiş.
Yancısı diyor ya.
Bilmiyoruz buradan nereye akacaklar.
Kamasutra ne? Akacak ne demek arkadaşım? Sen yemek bloggerı mısın, magazinci misin? Çekme bizi de.
Oo, takipçiler akıyor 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 maşallah maşallah.
Anlaşıldı, bu da benim çikolatam olacak bu gece.
Tamam, tamam.
Aa, vallahi Volkan. Bir öpeceğim seni kardeşim be. Yemin ederim bir öpeceğim. Oh ya vallahi yemin ederim bak çok güzel insan ya. Güzel insan abi adam. Ben aldım tüyoyu abi. Ben de bu iş artık tamam. Ben söyleyeceğin şeyi anladım senin tamam. Hadi bakalım.
Ne oldu oğlum?
Anat Bey. Ya ya ya.
Nasıl beğendiniz mi Rıza abi?
Eline sağlık eline. Her şey gayet güzel olmuş. Bu bin bir çeşit beğenmiş mi?
Abi daha kararını vermemiş. Bıçak sırtı diyor.
Erkut nerede oğlum? Gitti gelmedi.
Çocuklar ilgileniyordu. İstifra et dedim. Benim huyum değil, kusmam ben dedi.
Bismillah.
Erkut abi bir kussa mıydın abi ya?
Ne kusması lan benim? Tarihimde yok kusma. Oh, pis boğaz.
Ne yapıyorsun sen kardeşim?
Abi adamın yüzüne kustu.
Rezil ettin üstümü başımı. Bu ne? Ne yedin sen kardeşim?
Kusura bakmayın pis boğaz bey, üzerinize kusmuş bulundum. Ama bu Adana çikolatalı Adana yedim.
Allah seni bildiği gibi yapsın. 0 veriyorum, 0.
Geç bıraksana ben göster. Ben daha biliyorum ya.
He bak geldi bizimkiler. Gözün aydın kapıya bakıp bakıp duruyordun.
Ne diyorsun yenge ya? Ne bakacağım kapıya? Üf.
Çıkar şu ayakkabını çıkar. Oğlum uyudun mu lan? Şşş. Tövbe estağfurullah. Çıkar şunları çıkar. Allah Allah ya.
Geldiniz mi? Bu kadar mısınız?
Yok yoldayız. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu ya? Bitti mi dizi?
Annem bitti bitti dizi mi kaldı Allah sen?
Öldürdü beni öldürdü. Yine ipin ucunu kaçırdı. Bir de gitti orada milletin suratına istifra etti. Tövbe estağfurullah.
Valla o kadar para verdik hepsi boşa gitti ha. Böyle böyle yedim, böyle böyle kustum.
He ona üzüldün yani.
Şey nerede? Bizim oğlan nerede? Ne yapıyor? Arabayı mı şey yapıyor, park ediyor?
Yok yok o Volkan'ı bırakacakmış herhalde, oradan da eve gitti.
İnanma. Hikaye kızım bunlar, hikaye.
Bir sus be. Ne hikayesi abi? Ne diyor bu ya?
Aleme gitti kızım onlar, aleme. Ha.
Ah, ne alemi ya abi? Ne diyor bu? Ne alemine gitti?
Ya kızım bakma sen buna, ne alemi ya. Evine gitti olan. İçki bile içmedi çocuk.
Ya ne alakası var ya? Biliyorum ben abi, vallahi billahi biliyorum. Onlar kendi arasında böyle fısır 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 konuştu hep. Biz niye gitmedik abi onlarla?
İnternette de yazıyordu bir şeyler böyle blog grubuna bir adam gelmiş. Böyle abuk subuk. Ne oluyor abi ya?
Yok kızım yok, bakma sen buna. Sarhoş bu, langır lungur konuşuyor. Hem sen kendi kocanı bilmiyor musun? Allah Allah.
O blogger mıdır, blogger mıdır? Kılın tekiydi zaten. Gelmiş bizim mekana. Neyse Erkut Allah'tan 40 yılın başı doğru bir şey yaptı da herifin cezasını kesti.
Erkut Özkayalı İstanbul, Emret Komutanım. Hey ulan şu fotoğrafa bak ya. Şu yakışıklılığa bak ulan analar. Böyle yiğit doğurur mu be? Sen mi doğurdun bunu anacığım? Vay maşallah ya. Boyuna posuna kurban ulan senin be.
Nazmiye kalk bir kahve yap şunu Allah aşkına.
Bak annem bak. Koç yiğit görsün gözler.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?